Milyarda bir, hatta ne milyarda biri. Dünyada yaşamınız boyunca sadece dünyada bir kez görebileceğiniz yılın olayı yaşandı arkadaşlar. Bakın süre e, e, oyun güncellendi ve güncellenmesiyle bir bug oluştu arkadaşlar. Ama bütün server için geçerli değil. Sadece bu server için geçerli. Bakın arkadaşlar. Skora bakın arkadaşlar. iki yüz otuz beş iki yüz yetmiş. Bu skoru dünya yani bu skor rekora girdi yani. Bu skor rekora girer bence yani. Girmeli yani. Öyle salak salak şeyler rekora giriyor. Yok şunu yapmış, yok en çok şunu içmiş. Ya bana ne, bana ne? En çok şeyi şişmanlar içiyor zaten. Of, atıyorum olmadı. Bu arada adamlar noob bana göre, ben bayağı iyiyim. Gerçekten. Evet, şimdi geliyorum. Şöyle yapalım. Abi şuradan bir gol atamaz mıyız abi? Lütfen ya. Atalım şuradan bir gol ama olmadı. Olmadı. Bu arada bundan videolar gel- gelebilir. Bunu kamera kayıtları olmasaydı asla ve asla inanamazdınız arkadaşlar. Şu velet, bak şu veledin tipini ifşalayalım bak. Şu veledin tipini ifşalayalım bak. Böyle bir tipi var arkadaşlar bakın. Böyle bir tipi var. Bunu görürseniz velet deyip spamlayın valla. Velettir ya. Lan kulağıma eşek. Veletlerden bu yüzden nefret ediyorum. Bence bebekler hiçbir zaman yaşamasın. Şaka da şaka bebekler. Bebekler yaşasın ama veletler yaşamasın ya. Ben sevmiyorum veletleri ya. Böyle sinir ediyor insanı. Nedense yani ses tonlarından da nefret ediyorum. Benim ses tonumu kendim on üç yaşındaki ses tonuna benzetiyorum ama genel on bire benzetiyor. Benim görünüşümü görseniz on yaşındaki bir çocuk sanarsınız ama on üç yaşındayım. Ciddiyim, on üç yaşındayım. Salak salak şeyler sanmayın lan. Onun bakıyorum görünüşü yo on üç yaşına on iki yaşına benziyorum bence. on iki yaşına. Hop geldi vuruş gol. Abi çok gol atmak lazım. Şu an arkadaşlar. Oho abi yeniler geliyor. Bunu herhalde ileride dedelerimiz şey torunlarımız oynayacak. Galiba bunu ileride torunlarımız oynayacak. Ve güncellemeyle bu gidebilir. Ee, ve her şey sıfırlanabilir. Skorlar olsun. Eğer olmazsa yani sıfırlanamazsa her şey e, daha dün güncellendi. Yani dün normaldi aslında. Ama bugün güncellendi. E, bugün güncelledi Roblox. Yani Amerika'da sabahtı.
Sanırsam Amerika'da sabahken şey yapıldı. Yani böyle güneş varken öğlen ya da sabah olur. Bilemiyorum ne zaman ne zaman güncellendiği. Vallahi dün güncellendi, hatta bugün değil ama dün güncellendi arkadaşlar. Oo, çok tehlikeli, çok tehlikeli bir vuruş gol. Şu an otuz gol atmamız lazım. Şuraya otuz gol lazım. Bak kamera kayıtları olmasaydı size yemin ediyorum bu skorun gerçekten olduğuna inanamazsınız. Eğer Roblox'tan gelen güncelleme olmazsa arkadaşlar, yani güncelleme gelir, skorlar sıfırlanmazsa arkadaşlar o zaman e, herhalde torunlarımız gele gele torunlarımız ola ola bu trilyona kadar ilerler galiba. Bir de yeni yani galiba, yani gördüğüm kadarıyla. Kaleci de kova yani. Atıyorsun atıyorsun yiyorsun. Ben şöyle taraf değiştirmek istiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu kaleci bak. Kaleci bana ver. Bana ver. Bana ver lan. Lan bu kaleci hayatında hiç pas mı atamamış? O ne biçim pas öyle yani, birazcık yumuşak yolla yani. Baba baba. Baba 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 gol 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 gol. Taraf mı değiştirsem bunlarla bunlar, ya bunlar A F K gibi duruyor, ben mücadele edeceğim. Server'ı mallaştırdınız abi. Torunlarımız böyle olacak galiba. E torun, torunlarımız gele gele herhalde bir yıl iki bin yüz olur galiba. O, süre, o sürede Çin zaten Hindistan Çin'e geçer yani. Nüfusa Çin Hindistan'ı geçer gibi. Amerika zaten artık bitmiş zaten. Gitmiş Amerika Birleşik Devletleri yani. Ne yazar yani? Ne yazar? Geçemez ki artık. Fark açıldı. Fark fark. Dünyada en çok nüfus bir Çin'de var, bir Hindistan'da. Üçüncüsünü düşünemiyorum bile. Yani bir milyar nüfus fazla yani ikincisiyle Amerika Birleşik Devletleri. Türkiye'de artık en kalabalık ülke olmaz, olmasın da zaten ama olursa bence güçlü olur. Bu arada güncellemeyle hareketler değişmiş. Eskiden bu hareket yoktu. Dribling'e basarken böyle bir şeyler bak şöyle şeyler şöyle altta şöyle şeyler çıkmıyordu şöyle. Bak mouse'a bak. Mouse ortada bak. Mouse'a bak. Mouse'a bak. Aşağıda bak. Bak şöyle şeyler yoktu bak. Bak dribling'e bastığınızda böyle böyle elleri sokamıyordunuz. Yoktu böyle bir şey. E'ye basıp öyle şey yapıyordunuz. Ama güncellemeyle güzel bir şekilde değiştirmişler. Gerçekten de güzel olmuş. Abi anlayamıyorum. Bug mı desek? Değil ama yani buna bir isim bulmalıyız. Ben bir takıma katılıyorum. O takıldığım katı, tak, katıldığım takımın takımın rakipleri oyun oynamayı bilmiyor. Oyun oynamayı bilmiyor.
sekiz dokuz ya Allah aşkına. Geri sekiz dokuz yaşındaki veletlersiniz zaten. Çükleriniz daha çıkmamış. Bir de gelmişsiniz oyun oynuyorsunuz. Allah'ın cezaları. Sizin yüzünüzden long yasaklandı. Şerefsizler ya. Ben sizin kadar Robloxçul bir alem görmedim yani. Yani bu kadar oyun aşkı, ödev düşmanı, ben benim torunum öyle olmayacak. Öyle olsa torunumu iyileştirmeye çalışırım. Tabii dövmem yani. Dövmek bir şey değil yani. Yaşam tarzı falan değil ama değil ama illa yaşam tarzı olması gerekmiyor. Aa, çalım güzel. Çalım güzel ama top kaybetmeyeceğiz ama kaybediyoruz. Aha gol. üç yüz yetmiş dört. Oo, ne yapıyorlar? Ata, atarsın canım, merak etme, atarsın atarsın. Oy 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 atarsın, merak etme. Zaten birçoğumuz aktif. Aa, aa, oha! Arkadaşlar. Şu an efsane bir gol yiyorduk. Rekora geçecek bir gol. Bir de zaten böyle e, skor rekoru var. Şu an rekora girmiş, girmeli e, bir oyun oynuyorum. Oyun oynuyorum. Bu videoya babam izin verirse Guinness Rekorlar kitabına, kitap ne ya? Neydi onun adı? Guinness Rekorlara göstereceğim. Alırsa alır, alamazsa alamaz arkadaşlar. Yani benim yapacağım bir şey yok. Lakin arkadaşlar e, Guinness Rekorlar'da ben başkan olsaydım, ben karar verseydim, böyle salak salak yok, en çok yiyen yok, en çok kiloya sahip olan yok, salak salak şeyler falan, e, onları almazdım. Giderdim bu, bunu alırdım yani bence. En, en şeyi bu yani. Bu ve belki başkaları falan şişmanlı, şişmanlayabilir ama böyle bir şey dünyada sadece bir kez, hatta milyarda bile bir kez görebileceğiniz olay. Yani düşünün. Kıyamete kadar göremeyebilirsiniz bu skoru yani. Abartmıyorum, ciddiyim. Şu an çok mutluyum. Böyle bir şey görmeye yani. Mutluluk yani mutlu olacak bir şey yok aslında. Ama ben böyle şeylerde genelde mutlu oluyorum. Çünkü nadiren geliyor arkadaşlar bu tür şeyler. Ve nadiren gelen şeyler bana geldi. Nadiren gelen şeyler e, neye geliyordu? Yine Rekorlar kitabı sa- saçma sapan şeyler yazıyor. Aa, şöyle deney yapalım. Yo, bu değişmemiş aslında. Bazı ayarlar değişmiş bak. Oy. Ay ay. E'ye basıyorsun topu geriye şey yapıyor arkadaşlar. E'ye basıyorsun top geriye geliyor. Ayarını da değiştirmişler. Oynanış şekli bak, sürede sıfır. Golü de atabiliriz arkadaşlar zaten. Fark etmişseniz. Fark etmişseniz de ya. Fark ettiyseniz. Hop. Gel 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 gel. Gel küçük küçük gel. Gel küçük küçük gel. Gel küçük küçük alırsın. Alırsın merak etme. Aha. Aha kandırdım.
Oha! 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 Adam abi ciddi misin? Şimdi adamlar falan birazcık canlı oynuyorlar. Hadi artık. Tamamdır. Böyle. Aha, şu kaleci kıpırdamazsa gol benim. Abi ben, abi gol. Herhalde kıyamete kadar böyle gidecek. Görüşürüz.